Ne haber Concu? Nasılsın gülüm? Ne oldu? Beni bulamadın mı? <laughs> Ara tara tırım tırıs yok değil mi?
Nerede oturuyorsun lan sen? İsmin ne senin?
Aa, beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Ne diyorsun sen ya?
Ben aslında yaşamıyorum. Ben senin süper egonum. Anladın mı? Egoist.
Hasta mısın sen ya?
Ben aslında yokum. Bence sen ruh hastasısın. Şizofrensin. Kendi hayalindeki yarattığın bir kahramanla kavga ediyorsun. Ben aslında yokum. Yokum.